Ya İsa'da kaldı aklım.
Ya B B L nasıl kaybetti abi ya?
Ya sus hatırlatma be. Dostum Eray'ı çok üzdün, yakışmadı ben diyeyim. Ya abi ne yapayım ne yapayım Allah Allah. Ben arkadaşlar ben Eray gibi değilim ya. Allah Allah, ben erkek erkeği olmak istemiyorum. İstemiyorum ben erkek erkeği olmak ya. elli kere anlattım ona. İstemiyorum. Yakamı bir bırakmadı ya. Sevmiyorum abi ben erkek erkeğe.
Yasak ilişki.
Ama şey diyordum ben İstanbul'a gelir sana bir tur çakarım diyordun.
Her insan sevecek diye bir şey yok abi. E, Eray'ı kullandım zamanında. Ko- attım sonra.
Bu.
Öyle abi. Eray bunu bir türlü aşamadı. Eray bunu bir türlü... Eray benim için tek gecelikti abi. Öyle bir şeydi Eray. Öyle abi. <laughs> Kondom Eray. <laughs> Jrokez X. Oo Alper'im, Alper'im. Aynen Jrokez ailesi, Brotherhood ailesi artık bir çatışsak. Paralar kazanılsak. <laughs> Erkek adam erkek sever Jrokez. Ya abicim bir durun.
Öyle değil böyle.
Hashtag gönülden destek. Yakışmadı Mbappe.
Abi Scarlet Witch cosplay'i ne zaman? Sen bir porno sektörü açacaksın belli ki. Fistik edit. Bu pezevenk de iyi edit yapıyor da bir tarafı da yok bunun. Bunun da libidosu yüksek. Bu ne yapacak büyük ihtimalle biliyor musun? Kanalı büyütecek. Elraenn'i paylaşıyor. Bir yandan Kemal'i paylaşıyor. Bir yandan Eray'ı paylaşıyor. Böyle büyük büyük yayıncılara paylaşıyor şimdi. Oradan şimdi bir kitleyi çekecek çekecek. İşte kanal oldu böyle yüz bin iki yüz bin oldu. Kanalın bütün konseptini bir anda değiştirip şak diye yapıştırıp bir anda diyecek ki ben arkadaşlar bilmem ne bilmem ne sektörde bir porno kanalı açtım. Gelin bakayım oraya. Kendi sevdiği pornoları paylaştı. İşte bakın arkadaşlar şu da çok hoşuma gitti. Var mı bunun benzeri içerikler dedi. Bir tane Twitter'da ifşa sitesi atacağını düşündüğüm bir elemandır Fıstık Edit.
Mantıklı. Oğlum şimdi bir şey falan çıkmasın İsmail ekrana.
Yok.
Bir şey yok, bir şey yok.
Abi
Güzel.
Yok.
Düzeldi mi ama? İyi iyi bir şey yok onun.
Yok.
Aynen düzeldi.
Bakalım.
<laughs> Allah Allah oğlum ne oluyor ya? Ay ananı sikerim. Sövmeyin kardeşim. O ne lan? Lan ne yapıyorsun?
Sercan çıkar bak.
Mikrofon. Gördün mü? Bir tane daha var burada. Bir tarafı var mı bir tane?
Çok iyi ya. Yanını sikeyim, vuramadım ya.
Baran videosunda benim numaramı mı?
Hayır. Göstermemiş. Aynen.
Sen kaç yaşındasın? on üç. Sen? on üç yaşındasın. Mehmet benim evime gidiyorsun. Sen Mehmet misin? Sen? Sen? Tamam. Dostum size avokado veriyorum. Oğlum. Tamam hadi gelin.
Bugün G T A girsin diyenler bir.
Benim canım.
Setim canımsın, bakacağım. Ee, özel... Ananı sikeyim Barış.
Ya sövme be adam.
Ananı mı? Oy! Güzel. Sikerim. Neredeyim? Nereden çıkacağım?
Oğlum niye oyun ekranında <laughs> vermedin de çocuğu bize full ekran verdin ya? Bir oyunda ne olduğunu da görseydik ya.
Seni Eray'la çiftleştirelim mi?
Ya kanka bu nasıl bir <laughs> arka plan sikeceğim. Ya bu arka plan ne, arka plan ne ya?
Kemalcan parlak olmaktan vazgeçmiş, gördün mü?
Well, sort of.
Ama patladı galiba Emman'ın bu sefer.
Where's your gun?
Bu sefer gitti.
Come back!
Like what?
<laughs>
تصورني يا عطواني، تصورني يا عطواني.
Let these, let these bitches know, nigga. Queens, Brooklyn.
Pussy got that wet wet, got that drip drip, got that super soak. I hit that, she a Fifi, honey Kiki. She eat my dick like it's free free. I don't even know like what I did.
Amına koyayım babası.
Oğlum hadi bugün bize de bize de lan. Böyle şeyler bize de skinler. Abone olan kullanıcılar <laughs> bunu nasıl başardınız? Bunu, bunu nasıl başardınız oğlum? Yüzde üç virgül bir ne amına?
Herkes çocuğu kullanıp atmış oğlum. altı yüz dört abone ne kanka ya? Ayıp oğlum, vallahi ayıp. yüzde doksan altı virgül dokuz abone olmayan kullanıcı ne ya?
Sen niye abone değilsin?
Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu?
Bugün yeni çekiliş açacağım mı? Zaten çıkmıyor da otuz gün bitmeden yine şansımı deneyeyim. Kanka senin abonelik bitmiş ama haberin olsun. Ama bugün açacağız evet.
Sana ne oldu böyle?
Hatta dur lan. Hey! Dur bir dakika, story yenileyelim ya. Hazır.
Abo.
Has kitle buradayken sadece. Hocam beş tane iki yüzlük yeniledim. beş tane iki yüz B N G yeniledim. on tane yüz yeniledim. yirmi tane de elli yeniledim. Store'dan kardeşlerim isteyenler alabilir bunları. Ee, store ay sonu bir daha yenilenecek. Bir daha yenilenmeyecek. Haberin olsun. Store'u yenilediğim kadar yani beş x iki yüz, ee, on x yüz, yirmi x elli de bütün ab- abonelere vereceğim. Yani puanımız yok diye dert etmeyin. Ee, bir de abonelere yapacağım. Aynı şeyi, haberiniz olsun.
Ha bir de abone değilseniz almaya çalışmayın. Bug'a giriyor.
Aynen. Abone değilseniz almayın. Bug'a giriyor. Boşuna puanınızı yersiniz. Haberiniz olsun. Ee, ayın otuzunda da ayın otuzunda da ee, son kez store'u yeniliyorum. Sonra store'u kapatıyoruz. Ok.
Al.
Yani aldınız aldınız, almadınız elinizde patlar puanlar.
Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun light erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldun light erkeği.
Ananın amı zıpla buraya yine kanka ya.
Hey hey hey! Sakin. Güzel, güzel edit. Like. Abone de oldum Fıstık Edit'e. Arkadaşlar siz de Fıstık Edit'e abone olun. Adam